Yozgat. Şehirler medeniyetlerimizin simgeleridir bilinciyle çıktığımız yolda, 17 yılda insanımızı merkeze alan, kültürümüzü yansıtan, yüksek standartta ve yaşanılabilir şehirler ortaya koyduk. Bu bilinçle Yozgat'ta hizmeti önceleyen, sorunları ortadan kaldıran, yenilikçi ve geleceğe dönük birçok projeyi hayata geçirdik. Milletimizden aldığımız destekle yorulmadan, yılmadan çalıştık. Ve Yozgat'ımızda Adalet Sarayı, Adli Tıp Merkezi, Şehir Hastanesi, yollar, tüneller yaptık. Üniversitemizi geliştirdik. Bunlarla yetinmedik. Yozgatlıların huzurlu, mutlu ve ferah bir yaşam sürmesi için Aquapark, Spor Vadisi, kapalı yüzme havuzu ve yeni yaşam alanları, parklar, bahçeler ve sosyal tesisler gibi nice eserler inşa ettik. Ortaya koyduğumuz nice eserlerle Yozgat'ımıza değer kattık. Vatandaşlarımızın güvenli, konforlu ve kaliteli bir yaşama erişimini sağladık. Hizmet merkezli anlayışımızla eğitim, kültür, sanat, turizm ve spor gibi birçok alanda örnek bir şehir ortaya çıkardık.